Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Xiaomi marka telefonlarda müzik uygulaması içerisinde dinlediğiniz bir müziğin aynı zamanda şarkı sözlerini de nasıl ekleyip görebilirsiniz? Şarkı sözlerini de orada nasıl takip edebilirsiniz? Detaylıca bunu anlatacağım. Siz de bu videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlediğinizde Xiaomi marka telefonlarınızın müzik uygulamasının içerisindeki müziğinizin şarkı sözlerini de aynı anda görebileceksiniz arkadaşlar. Bunun için yapmamız gereken müzik uygulamasına giriyoruz. Aşağıda solda müzik yazan kısma giriyoruz ve bir burada arkadaşlar herhangi bir müziği seçiyorsunuz. Ben örneğin şöyle bir müzik seçtim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ekran çıkacak arkadaşlar. Hemen sol tarafta e, şarkı, müzik ismi, yani şarkının veya e, o an dinlediğiniz e, türkü olsun ismi, hemen altında e, seslendiren sanatçı ve sol tarafında arkadaşlar hemen altın, sol tarafın en altında şarkı sözü yazan yerde şarkı sözü yok yazıyor arkadaşlar. Buraya ekle diyorsunuz. Böyle bir e, menüye geçiyor arkadaşlar. Burada müzikle ilgili bilgileri göre, görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en altta şarkı sözleri yazan yer var arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz ve burada e, hangi müziğe şarkı sözü, e, yani müziğin şarkı sözünü nasıl entegre edebilirsiniz? E, bu liste çıkıyor arkadaşlar. E, benim müziğim buydu. Tıkladım ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şarkı sözleri de aynı zamanda buraya geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün e, şarkı sözünü detaylıca buradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu neydi arkadaşlar? Kısaca hatırlayalım. E, Xiaomi marka telefonlarda müzik uygulaması içerisindeki e, bir şarkının, bir müziğin e, sözleri de e, müzik çalar uygulamasının içerisinde arkadaşlar ekleyip buradan e, şarkının, e, müziğin sözlerini buradan takip edebiliyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi yararlı videoların devamı için sizden ricam arkadaşlar, YouTube kanalımı beğenerek, videolarımı e, paylaşarak, e, yorumlar kısmında o güzel yorum, eleştiri ve isteklerinizi arkadaşlar bana oradan yazarak e, bana destek olabilirsiniz. E, başka videolarda görüşmek üzere. Malatya'dan sevgiler, selamlar arkadaşlar.